Bir sokum ekmeğe peynir koysan ikisi doyar kalkar. O yemek...
Niye biz aşk istemiyoruz mu?
Yemekle aşk yaşıyor musunuz?
Ben aşk yaşıyorum.
Sen diyorsun ya aşk için yiyoruz.
Ben
Biz yemekle aşk yaşıyoruz.
Biz yemeden de aşk yaşarız.
Ben aşk yaşıyorum. Bak şu an doymak istemiyorum ki. Biraz daha yiyeyim.
Evet. Bazen diyor ki niye bekliyorsun? Diyorum ki Gamze birden doymak istemiyorum. Biraz içime sinsin devam edeyim.
Ama eğer ki ben o lokmayı yedikten sonra beklersem doyuyorum.
Evet, gider iştahım benim.
Yani yani şunu yedim beklersem doyuyorum.
Şimdi Gamze'de mesela çayı yemek yedik ya burada. Yemeği yedik kalkıp oraya çayın yanına değil mi? Yenge revani tatlı bir şey. Hayatta hayatta hayatta.
Ben giderken bir tepsi çay hazırladım.
yirmi dört kase sütlaç yaptım de ki bir tanesini ağzına.
Ben bayılıyorum vallahi.
Bir kestane pişirelim. Daha biz hiç pişirmedik üstüne. Her sobayı yakmam diyorum ki Gamze şimdi üstüne kestane ne güzel olurdu ama yok. O gün uzattım ayaklarımı sobaya bakıyorum. A- ateş gözümü aldı Nehir abla. Sonra aklıma ne geldi? Dedim ki bu sobanın üstüne dedim.
Şunu ben kestim. Şunu yesem.
Şimdi dedim bir düdüklüye yarma vursam dedim.
Kestim.
Soba yanarken o da üstünde pişse sonra dedim ben bundan keşkek yapsam, herese yapsam.
Hmm.
Kalktım yarma yıkadım, düdüklüye koydum, onu üstüne koydum.
Hevese bak. Ne olur.
Bir kaynadı ki hellim hellim olmuş. Ama o ara tavuğu koymayı unuttum.
Hayatta yapamam.
Ertesi güne yarma haşlanmıştı. Tavuğu da ayrı haşladım. İçine attım. Onu daha da pişirdim. Bir de dövdüm onu. Bir de tereyağı kızdırdım. Cas diye. Al dedim bak akşam yemeğimiz çıktı. Oturduğum yerde sobanın üstünde yemek düşünüyorum. Acaba buna ne olur ne eder diye.
Çok fenasın, annem de benden istiyor.
Ama güzel oluyor.
Bir gün yapalım.
Sobada güzel oluyor.